Evet ve doktorlar yürüyor arkadaşlar.
Herkes sağlığından sorumlu olacak. Doktor yok mu deyince yanınıza gelmeyeceğiz.
Polis müdahalesi var.
Hepiniz. Ya bitecek şimdi işte. Önemli değil. Kısa Allah Allah yani doktorlara bunu yapmayın. İleride doktor bulamayacaksınız. Doktor yok mu diye bağıracaksınız. Doktor gelmeyecek size.
Hakkımız bizim bu ya. Bunu artık biz hekimler biliyoruz ya.
Doktor yok mu gelmeyeceğiz.
Biz de üniversite mezunuyuz ya. Biz emekli hekimler sadece emeklilik hakkı kazanıp emekli olanlar değil, yaş haddinden yani, yani altmış yedi yaşında emekli olanlar da dahil olmak üzere bugün yoksulluk sınırının altında maaş almaktayız. Hekimlerin emeklilik statüsü dört A, dört B, dört C olmak üzere farklı kategorilerde emekli olmaktayız. Emekli maaşını hesaplama sisteminin karmaşıklığı anlaşılmayı engellese de içimizde yaş haddinden emekli kırk iki yıl hizmetini yapıp profesör olarak aynı sürede devlet hastanesinde çalışıp emekli olan uzman cerrah da yoksulluk sınırı altında emekli maaşı almaktadır. Bir emekli profesör de bir emekli uzman cerrah da yoksulluk sınırının altında emekli maaşı almaktadır. Ey halkım duy!
Kaç liradır efendim bu fiyat? Bilgi verebiliyor musunuz?
yetmiş beş bin liradır yoksulluk sınırı.
Emek
Bizim hiçbirimizin maaşı yetmiş bini bile bulmaz. Yoksulluk sınırı.
yirmi bin bile alan var. yirmi bin,
Onu söyleyeceğim.
yirmi bin.
Daha söyleyeceğim.
on dört bin, yirmi bin, otuz bin.
İçim, daha söyleyeceğim şimdi.
Değişiyor.
Hatta Bağkur ve sigortalı olma, olup emekli olup açlık sınırında emekli maaşı alan hekimler aramızdadır. E, açlık sınırı yirmi iki bin liradır. yirmi iki liranın altında maaş alan hekimler aramızdadır. Aramızdadır. İçimizde yoksulluk sınırının üstünde maaş alan bulunmamaktadır. Kamu kurumlarında çalışan hekimler emekli olduklarında aldıkları ücretin çok çok altında emekli maaşıyla mesleki yaşamlarını sonlandırmaktadırlar. Bu nedenle ek iş yapmak zorunda kalan hekim arkadaşlarımızın sayısı az değildir. İçimizde de ek, ek iş yapan bir sürü hekim var, bir sürü. Onlar da şirket açmaya zorlanmakta, şirket açarak özel hastanelerde çalışma, çalışanlar da Bağkur emeklisi olmak zorunda kalmaktadırlar. Biz hekimler uzun eğitimlerinin, uzun eğitimlerinin ardından yıllarca ülkemizin sağlık sorunlarını çözmek için uğraşmışken, emekli olduktan sonra kendi sağlık sorunlarıyla uğraşmak zorunda kaldıkları yaşa kadar çalışmak zorunda mı kalacağız?